Yarasın hocam.
Bunu mu koyacaksın köşeye? Aykut, bugünkü maçla ilgili düşüncen nelerdir?
Reisim, defansta Alim formda olursa orta sahada da senle Yusuf Emre maçı biz rahat iki sıfır, üç sıfır kazanırız.
Vur kır parçala bu maçı kazan.
Hurmalarımız.
İşte Yunus'la toplantıya giriyoruz.
Samsun Valisi Osman.
Çekme desem de atacağın için ben bir şey demiyorum ya.
Bakalım güzel bir akşam.
Haydi, haydi iyi başlayalım, iyi başlayalım, haydi. Beyler bak şimdi ısınmada bir maç başlıyor şu anda.
Aynen böyle.
Bu haftanın tek parolası var.
A única coisa que temos que fazer hoje é ganhar.
KA-ZA-NA-CA-IZ. Öyle de kazanacağız, böyle de kazanacağız. Kavga edeceğiz, savaşacağız, iyi oynayacağız, kötü oynayacağız ama bu maçı kazanacağız.
Temos que ganhar de qualquer maneira. Temos que lutar, mas podemos jogar mal, mas temos que ganhar hoje.
Şimdi ısınmada çıkıyoruz, bunu hissederek başlıyoruz. Hadi.
Cesareti armanda saklı.
İçinde bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.